Selamlar değerli dostlar. Şok marketlerde bu hafta başladı ve son gün 13 Eylül 2024 mağaza kapanana kadar indirimlerde, onları en azından bitmeden haber verelim size. Tursil toz deterjan 4,5 kiloluk 150 TL. Yerli muzun kilosu 50 TL şok marketlerde. Mis yarım yağlı süt 1 litre 23,50. Mis tam yağlı kaşar peyniri 700 gram 160 TL. Mintax yüzey temizlik havlusu içinde 100 tane var 70 lirayken Lio çizik yeşil zeytin 400 gram kavanozu 67 TL. Lio salamura siyah zeytin yarım kilogramlık kavanozu 100 lira. Jacobs Monarch Gold kahve 100 gram 80 TL. Fairy Platinum Plus hepsi bir arada 40 tane var içerisinde 230 TL. Comfort peçete 200 tane içinde 16,50. Bizim Vatan garnitür konservesi 560 gram 20 TL. Bioblast Botanic Oils sarımsak şampuanı 360 ml bir alana bir bedava fırsatı var. Bebeland Sensitive çamaşır yumuşatıcı 1,5 litre 50 TL. Bebeland Sensitive çamaşır deterjanı 1,5 litre 75 lira. Videoyu beğenip destek olmayı unutmayalım. Teşekkür ederiz. Gece gündüz demeden, iş güç demeden yayınlara katılıyorsunuz, takip ediyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Sağ olun değerli takipçilerim. Avokadonun tanesi 25 lira şok marketlerde. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç 2,5 kilogram 110 TL. Anadolu Çiftliği yumurta 30'lu bir kolisi 100 lira. XO Sensitive Effective kadın deodorant çeşitleri 60 TL. Ülker Pötibör bisküvi 16,50. Sanino diş macunu 20 TL. Kotex normal 8'li hijyenik pet 31 TL. Kotex Ultra kanatlı gece 6'lı 31 lira. Kotex Natural 14'lü gece 70 TL iken Kotex normal günlük pet 34'lü 54 TL. Kotex ince günlük pet 34'lü 27 lira. Bu hafta şok marketlerde kişisel bakım ürünleri, temizlik malzemeleri, gıda ürünleri var. Clear şampuan çeşitleri 100 lira. Adam tıraş kolonyası 40 TL. Ülker Antep fıstıklı çikolata 7,50 iken 14 gramlık bu arada. Ülker çifte kavrulmuş petibör bisküvi 16,50. Ülker Alpella sütlü mini rulo pasta 6,50. Ülker Alpella pirinç patlaklı tablet 20 TL. Bir de Ülker'in 9 kat Hindistan cevizli gofreti 20 TL. Carmen kuple çikolata kaplamalı karamel bisküvi 6 TL. Falım karışık meyveli beşli sakız 15 lirayken Falım ışıl nane karbonatlı beşli sakız 15 TL. Falım çilekli beşli 15 lira. Dankek Magma, bunun da fiyatı 10 TL. Çok teşekkürler izleyenlere, destek olanlara, videoyu beğenip abone olanlara. Görüşmek dileğiyle yarın.